Kasım bin Muhammed de şöyle anlatıyor. Sabahleyin evimden çıktığında yine önce halam Hazreti Ayşe'nin evine uğrar, kendisine de selam verirdim. Gerçekten tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevcelerinde bütün gelecek çağlar için takvanın güzellikleri var, İsar'ın güzellikleri var, haşyetin güzellikleri var. Yani Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönlünde hangi güzellik neşet ettiyse o güzellik o hane-i saadette yaşandı. Kızı tarafından yaşandı, eşi tarafından yaşandı. Onun için de Hazreti Ayşe annemizin radıyallahu teala anh hem üstün zekasıyla bizlere taşıdığı 2210 hadis-i şerif hem de gerçekten kendi hayatında o günkü müminlere böyle verdiği o ana mesaj, o haşiyetullah, tefekkür, tezekkür bütün çağlardaki müminler tarafından çok dikkat edilmesi gerekir. Niye? O müminlerin annesi. Ayet-i kerime, peygamber zevceleri sizin anneleriniz diyor. Bizi bir maddi olarak dünyaya getiren annemiz var, bir de annelerimiz var. Hatice annemiz var, Ayşe annemiz var, Zeynep annemiz var, Hafsa annemiz var değil mi? Çünkü Cenab-ı Hak onlar sizin anneleriniz diyor. Evet. O annelik farklı bir şey yani. Onun farkında olmalıyız. Anne ise onlar bizim için, onların hayatlarındaki güzellikleri kendi hayatımıza taşımalıyız. Şimdi burada Kasım bin Muhammed, ben diyor halama uğrardım. Bir gün yine evine gittiğimde nafile namaz kılıyordu ve bir ayet-i kerime okuyordu. Femennallahu aleyna ve vekana adâbes-semûm. Müttakiler şöyle derler: Allah bize lütfetti de bizi o kavuran ateşten korudu. Bu ayeti okuyordu diyor. Demek hafif sesli okuyor, halası olduğu için dinliyor. Kıyamda dua ediyor, ağlıyor ve bu ayeti tekrar edip duruyordu. Yoruluncaya kadar bekledim. Daha sonra da bazı ihtiyaçlarımı karşılamak üzere çarşıya gittim. İşlerimi bitirip döndüğümde halam Ayşe aynı vaziyette ayakta duruyor, namaz kılıyor ve ağlıyordu. Herhalde 1-2 saat yani. Evet. Böyleydiler onlar. Hani bir kardeşimizin güzel bir şey vardı. Onlar böyleydi diye bizler de ne yazık ki böyleyiz. Onun için Asr-ı Saadet iklimini sık sık okumamız, gerçekten Asr-ı Saadet müminlerin hayatıyla kendi hayatlarımızda olabildiği kadar buluşturmaya gayret etmeliyiz kıymetli kardeşlerim.